Taha, Muhammed, geriye yardım. Geriye yardım, geriye. Yürüyorsunuz sahada.
Baran önce girmiyor. Offside, offside, offside.
Bırak. O ne yapıyor?
Ne yapıyor Baran? Baran ne yapıyor Baran? Dönmem mi lazım? Komik mi? Ben gülemiyorum. Kanka.
Sen pas atmaya çalış.
Aynen aynen.
Koş koş ya.
Tekrar çık boşa. Tekrar çık boşa. Muhammed, boşa çıkacaksın tekrar. Pas attı mı bitmiyor iş. Devam ediyor olay. Ver bir daha.
Eray ne diyorsun? Eray sen niye ters yiyorsun yere?
Abi
Abisi.
Kaleyi de yiyebilir beyler. Oğlum içeri girin, ne yapıyorsunuz?
Ya Eray işte ya Eray. Baran abi Baran. Baran bile Abo.